Bilgi Sosyal Kuluçka Merkezi savunuculuk için sosyal medya ve teknoloji kullanımı eğitimine hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere savunuculuk için sosyal medya kullanımı ve Türkiye'de ve dünyada internet ve buna dair sosyal medya istatistiklerinden bahsetmeye çalışıyor olacağım. Her yıl yayınlanan bir rapor var. Dijital 2022 adında. Türkiye'de ve dünyada iletişim ve sosyal medya araçları, e-ticaret alışkanlıklarına dair çok ciddi veriler veriyor. Bu rapor bizlere aslında savunuculuk çalışmalarımızda kullanabileceğimiz sosyal medya ve teknoloji araçlarının önceliklendirilmesi, hangi araçlara yoğunlaşacağımız konusunda ciddi bilgiler veriyor. O yüzden bu kısımda sizlere birazcık bu Türkiye'deki sosyal medya ve teknoloji araçları kullanımına dair bilgiler vermeye çalışacağım. Rapor çok detaylı bir rapor. O yüzden ihtiyaç duyduğunuz iletişim stratejisi, savunuculuk stratejileri geliştirme konusunda da bu raporun detaylarını incelemeniz mümkün olabilir. Rapora baktığımızda Türkiye'deki internet kullanımı ve internette geçirilen süre, mobil veri kullanımı gibi çok fazla aslında artış gösteren internette savunuculuk çalışmamızı yapmamızı önceliklendirmemize kaynak sağlayan veri var. Aynı zamanda podcast dinleme alışkanlığı da günden güne artmakta. Dolayısıyla savunuculuk çalışmalarımıza belki podcast gibi farklı içerik ve iletişim türleri de kullanmak iyi olabilir. Ayrıca yine bu raporda yer alan bir diğer önemli ve aslında savunuculuk çalışmalarımızda farklı yaklaşımları konuşmak ve kullanmak için kullanacağımız veri ise video oyunlarına gösterilen ilgi. Türkiye'de video oyunlarına gösterilen ilgi yaklaşık %91 civarında. Bu da yine aslında hep aklımızda olsun. Sizlerle bu sunumu zaten üzerine konuşurken de yine sol tarafta dünya ile de kıyaslaması var. Dolayısıyla eğer farklı ülkelerde, farklı coğrafyalarda bu tarz savunuculuk çalışmaları yapmak istiyorsanız bu raporun o ülke bazındaki verilerini de incelemeniz mümkün olabilir. Yine bu rapora baktığımızda aslında sosyal medya kullanıcılarının toplam nüfusa oranı %80 civarında. Dolayısıyla bizler için sosyal medya aslında iyi bir erişim kaynağı, iyi bir iletişim kaynağı olabilir. Yine raporun detaylarına baktığımızda Türkiye'de her gün sosyal medya kullanan 16-64 yaş arası kullanıcılar sosyal ağlarda yaklaşık 3 saat vakit geçiriyor. Bu da aslında bize savunuculuk çalışmalarımızda sosyal medyayı kullanabileceğimizin güçlü bir verisi. Detaylarında da yine sosyal medyaya dair çok fazla bilgi ve veri var. Özellikle sosyal potansiyel erişim oranlarına baktığımızda reklam erişimleriyle birlikte burada da yine Facebook'un ve Instagram'ın ve WhatsApp'ın aslında ciddi bir erişim ve kullanım oranlarının olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla savunuculuk çalışmalarımızda özellikle hedef kitlemize bağlı mecraları belirlerken bu mecralara bağlı da yine bir takım sosyal medya reklamları kullanmamız bizler için önemli olacaktır. Ayrıca birazdan göstereceğim tabloda da göreceğiniz üzere Türkiye'de ve özellikle dünyada da benzer şekilde video içerik önemli bir iletişim kaynağı. Dolayısıyla bizler için YouTube'da çok önemli bir iletişim mecrası olacaktır. Yine buna bağlı da YouTube reklamları kullanımı bizler için önemlidir. Türkiye'de ve dünyada özellikle son zamanlarda pandemiyle birlikte de yükselişini gösteren TikTok, yine buna bağlı da TikTok reklamları da özellikle yine etkili bir iletişim kaynağı ve yöntemi olacaktır. Çok fazla savunuculuk çalışmalarımızda kullanmasak da günden güne yine sivil toplum örgütlerinin yoğun kullanımının olduğu LinkedIn'de hem güçlü bir erişim hem de güçlü bir şekilde reklam imkanı da sağlamakta. Twitter'da benzer şekilde reklam potansiyeli yüksek mecralar arasında, ancak Twitter reklamları çok da uygun bütçelerle verilebilir ve kolay reklamlar değildir. Ama bu da yine gerçekleştireceğimiz savunuculuk çalışmalarında aklımızda olması gereken şeyler arasında yer alsın. Hootsuite tarafından ve We Are Social'la birlikte yapılan bu dijital raporda aslında Türkiye'de en çok kullanılan sosyal medya platformları şu an ekranınızda da gördüğünüz gibi Şubat 2022 itibariyle yayınlanmış bulunmakta. Bu veri aslında bizlere gerçekleştireceğimiz iletişim ve savunuculuk çalışmalarında önceliklendireceğimiz mecraları ve kanallara dair çok ciddi veriler veriyor. Bu rapora baktığımızda en çok kullanılan sosyal medya platformları arasında WhatsApp gözüküyor. WhatsApp da aslında bir iletişim mecrası olmakla birlikte özellikle kendi içinde barındırdığı hikaye versiyonları ya da WhatsApp Business gibi farklı yöntemlerle birlikte önemli bir sosyal medya platformu olmaya doğru gitmekte. Dolayısıyla en çok kullanılan mecralar arasında WhatsApp gözüküyor. Sonrasında ise buna bağlı olacak şekilde aslında yine aynı kurumun sahibi olduğu Instagram gözüküyor. İkinci en çok kullanılan sosyal medya platformu yine Instagram. Sonrasında aşağıya doğru indikçe Facebook, Twitter, Facebook Messenger gibi aslında mecralar burada gözükmekte. Burada dikkatimizi çekmesi gereken bazı şeyler arasında Telegram'ın yeri oldukça önemli. Telegram pandemiyle birlikte topluluk oluşturmak için önemli bir topluluk yönetimi ve iletişim platformu. Dolayısıyla Türkiye'de de günden güne kullanımı artmış bulunmakta. Yine bu mecralar arasında da yükselişte gözüküyor. Ve sonrasında yine benzer şekilde TikTok, özellikle son zamanlarda etrafımızda birçok insanın çok konuştuğu ve duyduğu bir platform. Sivil toplum örgütleri iletişim çalışmalarında henüz yoğun bir şekilde TikTok'u ele almıyor ama önümüzdeki gelecekte belki daha yoğun bir şekilde kullanacaklarını düşünüyorum. Bu listenin aşağısına doğru indikçe yine Twitter, LinkedIn ve benzer şekilde Skype ve benzer şekilde Discord, Reddit gibi çok niş platformlar yer almakta. Hedef kitlenize bağlı olarak bu platformlarda farklı iletişim yöntemleri kurulabilir. O yüzden bu listeyi iletişim stratejilerinizde, özellikle savunuculuk kampanyalarınızdaki iletişim stratejilerinizde planlarken hedef kitlenizi düşünerek ona göre önceliklendirmek, planlamak gerekli. Bu raporun önceki yıllarla kıyaslamasını yine burada göreceksiniz. Aralarında çok ciddi farklar olmakla birlikte benzerlikler de yer alıyor. En önemlilerinden biri aslında Tek Telegram ve TikTok'un hızlı yükselişi. Dolayısıyla aklımızda yeni yöntem ve mecraları kullanırken Telegram, TikTok gibi farklı platformları da belki önceliklendirmemiz gerekebilir. Ayrıca bir önceki raporda YouTube aslında en çok kullanılan mecralar arasında gözüküyor. Bu Şubat 2022'de yayınlanan veride ise YouTube gözükmüyor ama bu gözükmemesi demek kullanılmadığı anlamına gelmiyor. Zaten Türkiye'nin en büyük birinci arama motoru Google, ikincisi ise YouTube gözüküyor. YouTube'da zaten Google'ın bir mecrası olduğu için zaten özellikle video üretimi gibi içerikler sonrasında mutlaka YouTube'u da kullanmamız gerekiyor. Yine benzer raporda We Are Social ve Hootsuite'in hazırladığı bu rapora baktığımızda dünya geneline baktığımızda ise Türkiye ile benzerlikler olmasına rağmen bir takım farklılıklar da var. Yine bu verileri de eğer savunuculuk çalışmalarımızda farklı ülkelerde veya daha global kampanyalar yapıyorsak buraları inceleyebiliriz. Bu rapor dışında aslında çeşitli kurumlar da bir takım rapor ve veriler üretiyor. Bunların aslında birlikte incelenip savunuculuk çalışmalarınıza güçlü bir iletişim çalışması yapabilirsiniz. Sizlere birazcık bu videonun altında da erişebileceğiniz linklerle birlikte bazı TikTok hesaplarını incelemeniz için buraya linkleri koyuyorum. Türkiye'de de günden güne kullanımı TikTok'un artmakta. Bazı sivil toplum örgütleri, bazı medya kurumları, bazı fenomenler, bazı özel sektör, kamu kurumu veya gazetecilerin TikTok hesaplarını yine bu videonun altındaki alandan erişebilirsiniz. TikTok'u şuradan önemsiyoruz. Aslında farklı hedef kitlere ulaşmak için ve hızlı erişim sağlamak için günden güne hepimizin gündemine girmeye başlayan bir aslında sosyal medya platformu. Dolayısıyla yine bu da farklı içerik ve yöntemleri konuşurken savunuculuk çalışmalarımızda aklımızda olması gereken bir platform.